Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patlıcan yemeği yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Böyle 1 kilo patlıcanım vardı. Hepsi soydum. İnsan her gün şaşırıyor ne yemeği yapacağız. Dolaba baktım. Patlıcanı vardı bugün. Elimizde ne varsa onu yapalım. Suyumu hazırladım. Biraz şeker ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Patlıcanımı ortada böyle bölelim. Bunları hepsi hazırlayacağım şimdi. Bir yarım saat böyle tuzlu suda beklesin. Biberimi, patlıcanımı hazırladım. Patlıcanı hepsi kağıt havluyla kuruttum. Şimdi bunları kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hepsi kızartıp hazırlayacağım. Patlıcanımı hepsi böyle kızartıyorum. Hazırlayacağım şimdi. Patlıcanımı, biberimi kızarttım. Birkaç tane domates böyle robottan geçirdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Patlıcan yağlıdır. Bir kaşık yağ tek ekledim. Sarımsak ekleyelim. Bu yemeğe lezzet veren sarımsaktır. Biraz sarımsakımız pişti. Sarımsakımız pişti. Sosu ekleyelim. Kısık ateşte sosumuz biraz pişsin. Ben sosumu biraz böyle pişirdim. Toz biber, pul biber, karabiber ekleyelim.
Tuz ekleyelim. Ben şimdi biberleri ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek çok lezzetli bu bir yemektir. Şimdi patlıcanı dizeceğim. Şimdi hepsi dizip hazırlayacağım. Hepsi böyle dizdim. Biraz üstüne böyle toz dökeceğim. Böyle yeterlidir. Ben 10 dakika böyle kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeğimiz de pişti. O kadar lezzetli bir yemek oldu ki çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.